Habeşistan Savaşı'nın başlamasından önce İtalya'nın Rodos'a askeri yığınakta bulunduğu günlerdeydi. Bir akşam yine Atatürk'ün sofrasına çağrılanlar onu ayakta ve balkonda gezinmekte buldular. Tevfik Rüştü nerede? Ankara Palas'ta bazı sefirlere bir ziyafet veriyor. Biz de oraya gitsek olmaz mı? Etrafındakiler beyhude Atatürk'ü protokolün müsait olmadığına inandırmaya gayret ediyorlar. Fakat onun keskin karar verdiği bir konudan geriye çevirmek kimsenin haddi değildir. Otomobiller Ankara Palas'a vardı. Sefire ziyaret verilen salona giren Atatürk, Arnavutluk sefiri Asaf Bey'in yakınında ve giriş çıkış kapısını iyi görebilecek bir yere oturuyor. O dakikadan itibaren salondan içeri ve dışarı kimsenin geçmesi mümkün değildir. Şimdi konuşulanları takip edelim. Atatürk: Asaf Bey, gazetelerde bir takım resimler görüyorum. Arnavutluk'ta operet mi oynanıyor? Bu sözleriyle o zamanlar yeni kral olan Zogo'nun sorguçlu resimlerini kastettiğini anlamakta gecikmeyen sefir ne söyleyeceğini şaşırıyor. Atatürk devam ediyor. Cumhuriyetten ne zarar görüldü ki Arnavutluk'ta krallık ilan edildi. Hem takip edilen politika da tehlikelidir. İtalya'nın Arnavutluğu Balkanlarda bir basamak yapması ihtimalden uzak değildir. Bunu duyan İtalyan sefiri mücadeleye kalkınca Ata, haber aldığıma göre Roma'da bazı öğrenciler sefaretimizin önünde nümayiş yapmışlar, Antalya'yı istemişler. Antalya sigara paketi midir ki sefir cebinden çıkarıp atsın? Antalya buradadır. Buyurun alın. Hem benim bir teklifim var. Eğer hakikaten böyle bir şey düşünülüyorsa Mussolini cenaplarına müsaade edelim, Antalya'ya asker çıkarsınlar. Bütün çıkarma tamam olunca savaşırız. Mağlup olan hakkına razı olur. Sefir atılıyor. Ekselans, bu bir savaş ilanı mıdır? Ata, hayır, ben burada bir fert olarak konuşuyorum. Türkiye'de savaş ilanı ancak Büyük Millet Meclisi dahilindedir. Fakat unutmayınız ki gerektiği zaman Büyük Meclis, Türk milletinin hissiyatına tercüman olmakta gecikmez. Çankaya'ya dönüldüğü zaman herkes Atatürk'ün gayet normal olduğunu hayretler içinde seyrederken Ata, artık İtalya ile savaş tehlikesi yok. Rodos'a yapılan yığınak Habeşistan'a dönecektir. Hakikaten kısa bir süre sonra Habeşistan Savaşı başladı.